Dünyanın pek çok bölgesine yardım elini uzatan Türkiye'nin son hamlesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dikkat çektiği Afrika ülkeleri oldu. Beslenme ve iklim şartlarının sonucu oluşan katarak sebebiyle göremeyen ışığa hasret Afrikalılar, Türkiye'den giden doktorlar ve yerel sağlık ekipleri tarafından ameliyat edilerek ışığa kavuşturuldu.
Türkiye'nin sayesinde aydınlığa kavuştular.
Hayata iki gözüyle beraber başlamış oluyor.
Dünyanın pek çok bölgesine yardım elini uzatan Türkiye'nin son hamlesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dikkat çektiği Afrika ülkeleri oldu. Nijer'in Tessaoua bölgesinde sıcak hava, beslenme ve iklim şartlarının sonucu oluşan katarak sebebiyle göremeyen ışığa hasret Afrikalılara Deniz Feneri Derneği aracılığıyla el uzatıldı. Çocuklar aydınlığa kavuştu.
İkisini birden aynı seansta ameliyatını yaptık. Bazı bu çocuklara böyle şans tanıyoruz. Aynı genel anestezi aldıklarında ikisini aynı anda ameliyatını yapıp bir daha çocuk en azından hayata iki gözüyle beraber başlamış oluyor.
Katarakt ameliyatının yoksulluğun had safhada yaşandığı Afrika ülkelerinde ulaşılması çok zor bir sağlık hizmeti olarak görülüyor. Normalde Türkiye'de 10-15 dakika gibi kısa bir sürede gerçekleştirilebilen katarakt operasyonunun Afrika'daki maliyeti yaklaşık 250 Türk lirası. Deniz Feneri Derneği tüm hayırseverleri Afrika için yardıma çağırıyor.
Peki şöyle bir 90 saniye.